Herkese selamlar arkadaşlar. Sorare Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size kart nadirliklerinden bahsedeceğim. Sorare'da beş çeşit kartımız var. Common, Limited, Rare, Super Rare ve Unique olmak üzere. Common kartlardan başlıyorum. Bunlar siz siteye kayıt olduğunuzda sitenin size bedavaya sunduğu, satılamayan kartlardan oluşuyor. Bu kartları size site şundan dolayı veriyor. Bu kartlarla bedava turnuvalara katılıp karşılığında ilk üçe girerseniz bir şey ödüller veriyor. Fakat e, sizin sistemi öğrenmeniz, hani nasıl oynanır, nasıl oyuncular tercih etmeliyim, kurallar nelerdir, bunlara bakmanızı sağlayan bir e, tekim başlangıç öğretici kartlar olarak geçiyor. Bunları alıp satamıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonraki seviyemizi şöyle göstereyim. Şuradan herhangi bir kart üzerinden gidersek mesela Messi yazacak olursam buraya mutlaka vardır. Evet, Messi'nin <laughs> ilk e, bu Common'dan bir üst seviyedeki kartı Limited kartı olarak geçiyor. Bunlar sarı renkli arkadaşlar. Bu kartlar sezon başı bin tane üretilir Sorare tarafından ve açık arttırma yoluyla oyunculara sunulur. bin tanesi aynı anda üretilmez. Tamamen pazar durumuna göre, marketin durumuna göre ara ara böyle açık arttırmalarda bu kartları göreceksiniz arkadaşlar. Bu kartlarla alıp satabiliyorsunuz, ticaret yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda en ucuzuna bakacak olursam şuradan lowest price diyerek dokuz yüz yetmiş euroya var. Ben bunu alıp bekletip değeri artarsa bin euroya hiç ben oyun oynamayacağım, sadece al sat yapacağım diyerek de buradan e, çok para kazanılıyor. Nitekim ben yaz sezonunda başladım. Daha başlayalı iki hafta oldu. Sadece al sat yaparak şu anki net cirom arkadaşlar yaklaşık iki yüz euro civarında. Hani o nedenle e, alsat çok önemli. Hangi transfer haberi çıktı, neyi e, güncel olarak takip ettiğiniz, hangi oyuncular nerelere gidecek e, ona inanıyorsunuz veya en önemli şeyler kaleciler. Kaleciler bu oyundaki en pahalı e, mevki arkadaşlar. O yüzden kalecilerin e, sürekli oynadıkları için genelde bir kaleci e, bir sezonda en az otuz kırk maç yaptığı için size sürekli sabit puan getiriyor yaptığı performansa göre. O yüzden kaleciler en pahalı bölgeler. O yüzden bu transfer sistemini de bir sonraki videoda işleyeceğim. Takipte kalırsanız onu da detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Geri dönecek olursak Limited kartlar sarı dediğim gibi bin tane üretiliyor ve istediğiniz gibi alıp satabiliyorsunuz. Bununla çoğu insanın katıldığı, çoğu insanın tercih ettiği, bütçesinin yettiği All Star turnuvalarına katılıyorsunuz. Turnuva videomu da bir sonraki videoyla transferle birleştirip size anlatmaya çalışacağım. Turnuvalar ve ödüller neler kazanılabiliyor şeklinde. Bir sonraki nadirliğimiz Rare. Bu kartlar kırmızı renkli ve kırmızı renkli aradaki fiyat farkını da görüyorsunuz. En ucuz kartı dokuz yüz yetmiş euro iken bir anda sekiz bine çıktı. Bu Messi özelinde tabii, her kartta böyle değil. Ee, çok ünlü, her bütün kartların olduğuna emin olduğum için Messi'yi yazdım.
Bu kartlarla da tabii ki katıldığınız turnuvalar yine alsat yapabiliyorsunuz. E, görece e, çok daha yavaş satılıyor bu arada e, e, bir Limited karta göre. Çünkü Limited karttan bin tane var ve insanların bütçesi Limited karta daha çok e, elverişli olduğu için e, Messi'nin sekiz bin dolarlık bir kartını satmak için bayağı bekliyorsunuz gibi düşünebiliriz. E, o yüzden e, Rare'la katıldığınız turnuvalardaki ödüller de ona göre çok daha yüksek oluyor eğer dereceye girerseniz. Çünkü katılan sayısı da az oluyor. Az kişiyle yarışıyorsunuz. Az, az kişiyle yarışırsanız şansınız, kazanma ihtimaliniz daha yüksek. Kazandığınız ödüller de daha yüksek oluyor. Bir sonraki nadirliğimiz Super Rare. Bir anda kartın fiyatını görüyorsunuz, kırk dört bin eurolara kadar çıktı. Tabii ki dediğim gibi Messi için bu böyle. Super Rare'ı çok daha ucuz kartlar da var. Rare'ı çok daha elli euroluk, yüz euroluk Rare kartlar bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Super Rare her sezon başı on tane üretilir. Rare yüz tane üretiliyordu. Söylemeyi unuttum onu. Super Rare on tane üretilir. O yüzden çok nadirdir. Turnuvaları çok daha niş kitle, çok daha işte Ethereum balinaları dediğimiz kısımların oynadığı turnuvalardır. Çok beni de ilgilendirmiyor açıkçası bundan sonrası. Zaten Unique'de bir tane üretiliyor arkadaşlar. Nitekim üç yüz altmış yedi bin euro görünüyordu. Bundan iki buçuk hafta önce Haaland'ın kartı altı yüz seksen bin euroya satıldı burada. Kart nadirliklerini özetleyecek olursam bu şekilde. beş çeşit nadirliğimiz var. Common, Rare, Super Rare ve e, Unique olarak. Limited pardon. Limited'da e, Common'dan sonra unuttum. Hani bu şekilde beş çeşit kartımız var. Bunlarla katılacağımız turnuvaları ve transfer sistemini bir sonraki videoda işleyeceğim arkadaşlar. Kısa bir böyle kart nadirliklerinden bahsedeyim istedim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Topluluğumuza katılmak için aşağı Discord linkini bırakıyorum. Şu anda kayıt olursanız bedava limited kart alıyorsunuz. Aşağı kayıt linkini de bıraktım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.